Öyle yağma yok. Millet aç diyoruz. Millet perişan diyoruz. HDP kimin yanında diyorlar. EYT'liler kan ağlıyor. Çözün sorunlarını diyoruz. HDP kimin yanında? Vergi usul kanunu 359'dan 1,5 milyon insan mağdur olmuş. Çözün diyoruz. HDP kimin yanında? 3600'ü çıkartın diyoruz. HDP kimin yanında? Taşerona kadro verin diyoruz. HDP kimin yanında? İnfaz koruma memurlarını emniyet hizmet sınıfına alınız diyoruz. HDP kimin yanında? 700 bin öğretmen atanamadı, atayın diyoruz. HDP sizin yanınızda. İşsizler, insanlar aç diyoruz, intihar ediyoruz diyoruz. Siz HDP'den haber verin diyor. 8 milyon intibak yasasına mahkum edilmiş emekli 2000 lira maaşla geçinemiyor diyoruz. HDP sizin yanınızda. HDP kimin yanındaysa Allah onun belasını versin o zaman. Biz kimin yanında olduğunu biliyoruz. 3 ay önce Diyarbakır HDP Dicle Belediye Başkanı'na rozeti takanın adı kim? Recep Tayyip Erdoğan. HDP'li senden olunca rozet takıyorsun. Tövbe mi etti? Yola mı geldi? Türk mü oldu? Türk Mehmetçiği mi oldu? Ne oldu? Hain her zaman haindir. Niye yanına alınca kahraman yaptın? Memlekette her şey kötüye gidiyor. Her sabah fakir uyanıyoruz. Her sabah aç uyanıyoruz. Benim WhatsApp'ıma, telefonuma, sosyal medyama her gün ağlayan yüzlerce insan mesaj atıyor. Çocuğuna ekmek götüremiyor. Eşine bir elbise alamıyor. Ama ülkeyi yönetenler ısrarla diyor ki memlekette aç yok. Aç varsa diyorlar muhalefet duyursun. Recep Tayyip Erdoğan, sen git yeter ki bu muhalefet bu milleti de doyuracak, giydirecek, bu ülkeyi de kalkındıracak Allah'ın izniyle.